Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz ve kendi serim olan Survival oynayacağız şimdi. Bak sakın saldırmayın durduk yere. En son çok saçma bir şekilde <laughs> ölmüştük. Evet. Hayır! Evet, o kadar Creeper'dan kaçtım, her şeyden kaçtım. Çok saçma bir şekilde gittim öldüm. Şimdi arkadaşlar ben fark etmemişim. Envanter koru açıkmış arkadaşlar. Ben şimdi onu kapatacağım. Envanter koru açık olmasın. Hileler kapalı olsun. Nerede hileler? Yok, ben arkadaşlar hilesiz oynamayı seviyorum. O yüzden hilesiz daha eğlenceli. Şimdi hemen gidelim. Şu an envanter koru falan açık olmaması lazım. Bir dakika. Bir dakika. Etkinleştir. Envanteri kapat. Tamam. Kapalı olması lazım. Aynen. Tamam. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Burada çok saçma bir şekilde öldüm ben. O kadar Creeper'dan, Mreeper'dan, Greeter'dan kaçtım, kaçtım. Saçma bir şekilde burada öldüm. Gerçekten müthiş. Açlık sıkıntımız çok oluyor arkadaşlar ya. Biz gidelim biraz yemek de kasalım. Hem de şey yapalım. Ne o? Odun da kazmamız gerekiyor. Bak şu Creeper bize musallat oldu. Gel lan buraya. Her şey senin yüzünden oldu lan. Pislik herif. Gel gel gel. Gel lan. Hadi bay gülüm. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi bizim buradan odun toplamamız ve şu ineği öldüreceğim ben. Oha. Lan o ne? Lan o ne? Tövbe tövbe tövbe. O ne lan? Hayır biliyorum da burada ne arıyor? O nerelerde oluyordu ya? Ağzını kırayım. Baltam kırıldı ya. Baltam kırıldı. Buralara ağaçları ekelim. Ormanı koruyalım arkadaşlar ağaçları ekip. Şimdi hatta kara da böyle ekelim. Bize odun diyorum. Balta lazım bir tane. Hemen yapalım ve odunları kazmaya başlayalım. Kaz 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 kaz. O zaman hızlandırılmış.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Evet arkadaşlar, evimize yetecek ve artacak kadar odun topladım ve şuradaki iskelet daha demin öldü. Hemen şimdi evimize gidelim. Sakın buradan düşmeyin bak. Bu vadiye de çok kısa bir zamanda geleceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Oraya da bakacağız. Ama şimdilik evimizi yapıyoruz. Tarlamızı yapacağız. Bu bölümde mi yaparız tarlayı bilmiyorum ama yapacağız yani. Sıkıntı yok. Şimdi buradan böyle biraz çıkması zor oluyor arkadaşlar. Buraya ben belki bir şey yapabilirim. Böyle roller coaster yaparız belki. İlerleyen zamanlarda veya başka bir şey yapabilirim. Onu pek bilemem ne yapacağımı. Merdiven de yapabilirim aslında. Şöyle aşağıdan gelen bir merdiven. Yalnız var ya, efsane bir yere ev yaptık ha. Biz şu fırını yapalım bir. Fırına şu yiyecekleri koyalım yoksa ben öleceğim. Piş abicim piş. Sen de gel buraya. Odunlarımızı bir çevirelim. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Evet. Şurası. Şurayı evet. Güzel. Evimiz duvarları bitti evimizin. Şimdi şöyle biraz daha açalım buraları. Ulan hatta ev havada mı olsa arkadaşlar? Ev havada olsun mu? Bence olsun. Bence havada çok güzel olur. Şunları da kıralım da odundan masraf yapalım. Hem de daha güzel gözüküyor sanki. Odundan masraf yapalım. Nasıl bir cümle olduysa artık. Şu altı camdan yapayım diye düşünüyorum aslında ben ya. Altı cam yapsak nasıl olur? Böyle altı da full kıralım. Aha. Nereye gidiyorum lan? Oğlum ben buradan böyle giderim aşağı. Dur lan, ne saçmalıyorum ben. Dur bir dakika. Yandan falan çıkayım mı? Dağın içine uyuyacağım arkadaşlar şimdi. Dağın bir yerinden girip bir yerinden çıkacağım derken galiba akşam mı oldu? Aynen akşam oluyor. Aha, bir yerlere geldik.
Aha. Vay be. Burası da bizim gözcü kulübemiz gibi bir şey olabilir. Evet. Çıkalım yukarı. Evet. Nasıl çıkacağız? Aman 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 aman. Arkadaşlar aynen bence benim dediğim gibi yapalım. Evin altını camdan yapalım. Ve arkadaşlar evin altını komple kıralım. Hatta ben bunu şimdi yapayım, videoyu durdurayım. Ama yok, gece ya şu an. Bizim bir de yatak yapmamız lazım acilen. Yatak yapsak ne güzel olurdu. Hatta tavanı da ya camla mı yapsam? Tavanı da camla yapabilirim aslında. Yok lan yok. Bu ev iki katlı olsun arkadaşlar. Yok lan. Dur bir dakika lan. Karar veremedim. Bir dakika. Camla yapacağım arkadaşlar. Aklımda efsane bir ev modeli var. Efsane dedim, pek de güzel değil ama olsun. Normal. Normal de değil. Böyle değişik bir ev olacak ya. Nasıl bir ev olacak anlatamadım ki şu an. Hemen şuradan kapılarımızı yapalım. İki tane kapı olsun. Kapıyı da crafting table'dan yapalım. Evet. Evimiz neredeyse tamam. Şimdi bize cam lazım arkadaşlar. Sabah olunca cam yapacağım. Ve arkadaşlar ama camdan önce bir yatak yapmamız gerekiyor. Onun için biraz koyun öldüreceğim. Ben sabah olana kadar bir videoyu durdurayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, neredeyse sabah oldu. Şimdi biz bir gidelim. Şuradan bir koyun falan arayalım. Yemekleri pişmiş arkadaşlar. Yedim biraz. İki tanesini. Acıkmıştım bayağı. Şimdi şuradan bir gidelim. Burada biz nasıl kum bulacağız? Nasıl hayvan bulacağız? Çok az hayvan var. Ama idare etmeye çalışacağız işte. Devam edelim. Burada lama var. Selam kardeşim. Ondan sonra şöyle dümdüz gidelim bakalım. Koyun falan da yok lan hiç. Aha, kum şurada var arkadaşlar. Ben gelmişken kum da alayım. Uçtu gitti lan. Domuz uçtu lan. Şuradan kum değil mi lan şunlar? Kum herhalde, başka ne olacak? Evet. Hemen bir kürek yapalım. Kürek yapmayı unutmuşum. Kırılmış küreğim. Her yerde de crafting table yapıyoruz. Kürek yapalım. Tamamdır. Şimdi bunları bir alalım.
Evet arkadaşlar, bayağı bir topladım. 64 ve 58 oldu yani, bayağı oldu. Şurada bir de koyun var. Evimizi kaybetmeyelim lan, bayağı uzaklaştık. Şuradaki koyunları öldüreyim. Bir de nasıl bir yerdeyim lan? Her yerde değişik böyle dağ falan var her yerde. Nasıl bir yerdir burası ya? Hiç adam akıllı bir yer yok ha. Koyun abicim sen de gel. Var mı başka koyun? Ulan bir tane de olsun da şu yatağı yapayım artık. Aha. Burada kar yağıyor, burada yağmur yağıyor. Karla yağmurun karışmış hali. Ağzına. Düşüyordum az kalsın. Ulan bir tane daha koyun. Bu ne lan? Allah senin belanı. Bu ne oğlum? Minecraft'ta Allah belamı versin ki böyle bir şey ilk defa görüyorum. Oğlum bu ne? Ciddi misin sen? Oğlum lan, oğlum lan siz kim artist yapıyorsunuz? Kaç abi kaç. Tamam abi, siz kendi aranızda kavga edin. Benim bir tane kılıç yapmam gerekiyor. Çabuk abi çabuk. Çok korktum lan. Öl lan. Anasını bana geliyorlar. Bana saldırıyorlar. Aa bak, birbirinize vurun. Birbirinize vurun. Aferin aferin. Lan sen bana mı vuruyorsun? Terbiyesiz. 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 Sıra sende. Ulan ilk defa öyle bir şey görüyorum ha. Ne oldu lan? Yemin ediyorum çok korktum ha. Uf, hiçbir şey de çıkmadı lan bunlardan. Bir tek kemik aldım vallahi bir sürü. Abi. Ben ilk önce... Anne sakın. Sakın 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 sakın. Sakın yemek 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 yemek. Ye ye hepsini ye hepsini ye. Hepsini hepsini hepsi hepsi hepsi. Ye hepsini ye. Can dol çabuk dol. Abi ben ilk önce şeye şaşırdım. O ata. Ulan kemik at vardı. Ondan sonra şimşek çaktı üstlerine. Ulan 3-4 tane. Uy, oğlum çok kötü korktum lan.
Abi bu ne biçim bir survival oyun oluyor ya. Ha bak ilk defa güzel bir yeşillik buldum ha. Şurada bir koyun bulduydum. Nereye gitti lan o? İntihar mı etti? Koyun! İntihar etme. Bak biz seni çok seviyoruz. Nereye gittin? <gasps> Ay, oy. O ses ne biçim bir sesti lan ama çok korktum. Koyun Allah aşkına buraya gel artık. Senin yüzünden ölüyordum lan. Domuz sen de gel. Şu yünü al. Gel. Gel. Tamam. Yemek sıkıntımız pek yok şu anlık. Oğlum çok korktum lan. Şunları da alabilirsek kömür lazım olur. Kazma kırılma bak. Ne olur şunları alayım, kırılma bak. Ağzını kırayım seni. Ulan crafting table yapa yapa bitti lan bütün odunlarımız. Taştan yapalım. Hemen abicim bunları alayım gideyim ben buradan. Ev neredeydi onu da unuttum lan. Evimiz neredeydi lan? Allah aşkına ya. Ev neredeydi? Ev neredeydi? Ev neredeydi? Kaybolursak biterim ben lay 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 lay. Şarkı söylüyorum aman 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 aman. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars challenge'larını hala yazan yok yani arkadaş. Yapmayacağım o zaman challenge falan. Yazmıyorsunuz lan. Yazın abim, challenge yazın ya. Yapacağınız şey aktif challenge yazmak ve yanına da bir tane görev falan yazmak yani. Yazmıyorsunuz ya. Böyle taş al falan olmasın ya. Para nerede bizde para? Nerede bizde para? Adam akıllı görev yazacaksın sadece. Neyse ben evimi bulmaya gideyim artık lan. Kaybolacağım valla. Bu kömürler burada kalsın bana ne ya. Gece oldu galiba, akşam oldu bilmiyorum. Kaç? Kaç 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 kaç. Neredeydi ev? Neredeydi ev? Ulan bir sefer crafting table alacağım lan. Her yerde crafting table yapıyoruz. Bak şurada da var bir tane. Aha vallahi orada bir şeyler daha oluyor ha. Nasıl bir bölüm oldu bu ya? Ne oldu lan, buraya ne çarptı? Hani hiçbir şey olmamış burada, iyi. İyi. Korktum vallahi. Abi bulamıyorum ya. Ulan aha buldum oh. Çok korktum lan. Evi kaybettim diye.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ne güzel kar yağıyor lan. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bir dahaki bölüm bu altı cam yapacağım ve altını bu dağı komple yiyeceğim arkadaşlar. Kürek yapıp ve kazma yapıp bu dağın altını komple yiyeceğim ve evin altını da camla yapacağım. Çok güzel bir görüntü olacak. Ve buradan da bir merdiven yaparım herhalde eve girmek için. Veya ilk önce bir merdiven yaparım. Sonra maden işine girince falan yol yaparım arkadaşlar. Yani tren. Roller coaster yaparım buraya doğru böyle rayla. Çok güzel olacak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.